Hazır mıyız? Biraz daha beklemeyeyim değil mi Gökhan?
Hayır yeter, bayıldım.
<laughs> Yeter artık.
Gökhan gözlerini kapattı.
Evet. Gece boyunca gerçekleşen halk oylamasında en çok oyu alarak O Ses Türkiye'nin birincisi olan isim, O Ses Türkiye'nin şampiyonu açıklıyorum. Böyle açıklamam. Daha yoğun bir alkış istiyorum. Böyle açıklamam.
Hadi artık Saadet, hayatımız kaydı hadi.
O Ses Türkiye'nin şampiyonu, bu sezonun birincisi Mert oluyor.